Hocam kupa maçı hazırlıkları başladı Fenerbahçe.
Evet.
Ardından Galatasaray ne diyorsun? Neler söylüyorsun?
Şu anda e, hafta içi oynayacağımız kupa maçına odaklandık. Tabii daha sonra da tekrar lige döneceğiz. Deplasman Galatasaray maçını oynayacağız. Yani Hatayspor maçında saydığımızda hafta üç, hafta içi üç maç bir periyotlu e, döneme geldik. Bunu e, en iyi bir şekilde atlatmak istiyoruz. Önemli olan şu anda Avrupa'ya giden kısa yoldan turu geçebilmek. Karşımızda da Fenerbahçe e, güçlü bir takım var, deneyimli bir takım var. Uluslararası deneyim olan Fenerbahçe kulübü var. Biz de oyuncularımız son derece konsantrasyonu, odaklanması üst düzeyde, hazırlıklı. Daha önce ligde oynadığımız iki sıfır öndeyken iki iki bitirdiğimiz bir maç var. E, dün de rakibimizi seyrettik. Sert bir maç olacağına inanıyorum. E, turu geçmek istiyoruz. Rakibimize de saygı gösteriyoruz. Dolayısıyla böyle bir maç. Fenerbahçe dünkü e, mağlubiyetten sonra e, kupa onlar için de son derece önemli. Önemli. E, bizim için de önemli. Kayserispor için de önemli. Sert bir maç olacağına inanıyorum. E, ama e, biz e, bugüne kadar kupayla ilgili fazla söz laf etmedik. Çünkü kupayı kazanmak istiyorsan rakip kim olursa olsun turu geçmek zorundasın. Biz de kupayı kupada finale kadar gelmek istiyoruz. Hatta kazanmak istiyoruz. Ama bunun için de rakipleri yenmen gerekiyor. Karşında da son derece önemli bir takım var. Onlar da aynı şeyleri düşünüyor. Hayırlısı olsun. Bakacağız.
Galatasaray oğlum öbür şeye malzeme Galatasaray.
Geri gelmezlerse, geri gelmezlerse
He? Galatasaray maçı.
cumartesi.
Telefonlar şey.
Şimdi yoğun bir haftadayız. Bu, bu hafta üç maç oynayacağız. İlk etabı atlattık. Hatay'a karşı zor bir maçtı ve galibiyetle ayrıldık. Ee, ha- haftaya galibiyetle başlamak gerçekten çok güzeldi. Güzel bir motivasyon oldu bizim için de. Ee, önümüzde iki tane zorlu İstanbul maçı var. Biri Fenerbahçe, biri Galatasaray. Kupa ve Lig. Ee, bizim için her maç önemli. Fenerbahçe maçına da iyi hazırlanıyoruz. Daha sonrasında Galatasaray maçı var. Ama şu an önümüzde en yakın maç Fenerbahçe ve ona en iyi şekilde hazırlanıp galibiyetle ayrılmak istiyoruz.
Antrenman değil.